Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Ama kameraya da bakalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bugün dikkat geliştirme ile ilgili bir video hazırladık. Önümüzde meyve ve sebzelerden oluşan kartlarımız var. Şimdi ben bir tanesini saklayacağım. Yusuf da Başlıyoruz anneciğim.
Sayayım.
Yusuf da hangi karttaki sakladığımı bilebilecek mi bakalım, onu göreceğiz. Gözünü kapat bakalım. Hangini sakladım? Ne vardı bu?
Portakal.
Aferin. Şimdi bir daha gözünü kapat. Bakabilirsin. Ne vardı orada?
Avuç.
Avuç, evet. Aferin. Şimdi kapat gözünü tekrardan. Tamam. Hangisini sakladım? Orada ne vardı? Ne vardı?
Muz.
Aferin. Kapat bakalım gözünü. Açabilirsin. Ne vardı orada? En sevdiğin meyve neydi?
Çilek.
Çilek. Evet. Kapat bakalım gözünü. Açabilirsin. Ne vardı orada?
Serte.
Evet. Kapat bakalım gözünü. Kapattın mı? <laughs> Ne vardı orada?
Elma yok.
Elma yok, evet. Şimdi kartlarımızı değiştirelim. Evet.
Asıl var.
Evet.
Ne var?
Evet.
Miyav var.
Evet.
Köpek.
Köpek. Bir de.
At.
Evet. Şimdi gözünü kapat bakalım, saklayalım bir tanesini. Hangisi yok?
İnek.
Aferin. İşte böyle kartlara bakacaksın hangi hayvanlar var diye. Hangi hayvanlar var, hangisi yok. Kapat bakalım gözünü. Açabilirsin.
Gördüm.
Tersini koyuyorum, göremezsin.
Köpek.
Köpek tabii. <laughs> Güzel kapat. Açabilirsin.
Ormanda yaşayan bir hayvandı. Neydi? <laughs>
Aslan.
Evet. <laughs> Hadi bakalım bir daha gözünü kapat. Açabilirsin. Tersini koyuyorum. Hiç aşağıya bakma. Hı?
Tavuk.
Tavuk tabii. Aferin. <laughs> Hadi bakalım bir tane daha kapat sorayım. Sonra da bay bay yapalım. Hangini aldın? Ne vardı köpeğin yanında? <laughs> Aferin.
Miyav.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çocuğunuzun dikkatini geliştirebilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar dileriz. Bay bay yapalım.
Bye bye.
Oraya kameraya yapalım anneciğim.
Bye bye.